Ve Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı Sayın Ömer Abdullah Karagözoğlu'nu konuşmaları için kürsüye rica ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Bakanım, sektörümüzün değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, bu yıl beşincisi düzenlenen e-Safe Siber Güvenlik Zirvesi kapsamında gerek burada hazır bulunan siz değerli misafirlerimizi, gerekse de çevrim içi olarak bizi takip eden tüm değerli katılımcılarımızı şahsım ve kurum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli katılımcılar, bildiğiniz üzere pandemi ile birlikte sadece fiziki hayatımız değişmedi. Dijital ortam ve işlemler belki de hiç olmadığı kadar önemli bir hale geldi. 2020 yılı her paydaş için siber kapasite ve yeteneklerin test edildiği bir yıl olarak tarihe geçti. Bilişim ve iletişim teknolojileri yaşadığımız Covid-19 pandemisi sırasında ekonomimizi ve toplumumuzu çalışır durumda tutmak için hiç bu kadar hayati olmamıştı. Covid-19'un siber suç üzerindeki etkisine ilişkin yapılan araştırmalar, siber saldırı hedeflerinin bireylerden ve küçük işletmelerden uzaklaşarak büyük şirketlere, hükümetlere ve kritik altyapılara doğru önemli bir hedef kayması olduğunu gösteriyor. Evden çalışan personeli desteklemek için uzak sistemler ve ağlar kullanan kuruluşlar ve işletmelere yapılan siber saldırılarda suçlular, veri çalmak, kar elde etmek ve kesintiye neden olmak için artan güvenlik açıklarından yararlanıyor. Pandemi sürecinde BTK olarak siber tehditler konusunda aldığımız ilave önlemlerden ve çalışmalarımızdan bahsetmek isterim. Pandeminin başlangıç dönemlerinde USOM tarafından önleyici tedbirler kapsamında uzaktan erişim servislerine yönelik önlemler dokümanı, koronavirüs ve Covid-19 konulu oltalama saldırıları ile bu kapsamdaki sahte uygulamalara yönelik alınacak tedbirlere ilişkin doküman, video konferans ve toplantı yazılımlarının kullanımında siber güvenlik açısından dikkat edilmesi gereken hususları içeren tavsiye dokümanını yayımladık. Pandemi sürecinde yerli ve milli uygulamalarımızla yapay zeka teknolojileri kullanarak 750 adet sahte konferans uygulaması ve uzaktan yönetim servislerinde 25.380 adet zafiyet tespit edilmiştir. Sinkhole uygulaması ile USOM tarafından engellenen zararlı bağlantılara erişen kurum ve kuruluşlar tespit edilmekte ve bilgilendirilmektedir.
Covid-19 ile alakalı 119 adet zararlı yazılım incelemesi ve 569 adet zararlı yazılım bilgisi SOME'lerle paylaşılmıştır. Covid-19 ile alakalı 1657 adet zararlı dropper ve komuta kontrol merkezi engellenmiştir. Siber tehditlerle mücadele çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. BTK olarak siber güvenliğin tasarım aşamasındayken sağlanması gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle yeni teknolojiler konusunda yerli ve milli üretimlerin önünü açacak çalışmalar yürütüyoruz. Yerli ve milli teknolojiler konusunda gündemimiz 5G ve ötesi teknolojiler. Biliyorsunuz 5G mobil haberleşme teknolojilerinin gelecek nesli konumunda. 5G ile birlikte sürücüsüz araçlar, sanal gerçeklik, akıllı şehirler, uzaktan ameliyat ve robotlar gibi uygulamalar artarak hayatımıza girecek. Enerji, ulaşım, bankacılık ve sağlık gibi kritik sektörlerde 5G ile milyarlarca bağlantılı nesne ve sistemin bağlantılı olacağını şimdiden söyleyebiliriz. Bu bağlamda 5G ağlarının siber güvenliğini ve esnekliğini sağlamak oldukça önemli. Daha az merkezi bir mimari, uçtaki akıllı bilgi işlem gücü, daha fazla anten ihtiyacı ve artan yazılım bağımlılığı nedeniyle 5G ağları saldırganlar için daha fazla potansiyel alan sunuyor. Bu itibarla 5G gibi yeni nesil teknolojilerde tasarım aşamasında güvenliği önceliyoruz. Ülkemiz dünyanın yeni teknolojilere çabuk adapte olan, teknolojiyi kullanmayı seven ülkeleri arasında yer alıyor. Sadece birkaç sene içerisinde ülkemizde ağa bağlı cihaz ve sensörlerin sayısının hızla arttığını görüyoruz. 5G teknolojisinde ve IoT cihazlarında gerek donanım gerekse de yazılım olarak yerli ve milli ürünlerimizi geliştirmenin ulusal güvenliğimizdeki yeri ve önemi daha da net görünüyor. BTK olarak ilgili paydaşlarımızla 5G'ye yerli ve milli imkanlarla geçmek için yoğun çalışmalar yapıyoruz ve somut çıktıları bizi heyecanlandırıyor. Bir yandan da ülkemizin siber güvenlik alanında ihtiyaç duyduğu insan kaynağının yetiştirilmesi, toplumun her kesiminin siber güvenlik farkındalığının artırılması amacıyla BTK Akademi bünyesinde çok yönlü eğitim çalışmaları yapılıyor. Çevrim içi eğitimler, uzun süreli mesleki eğitimleri, uygulamaları ileri düzey grup eğitimleri gibi geniş bir çerçevede eğitim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Eğitimlere katılan, katkı sağlayan tüm paydaşlarımıza bu vesileyle teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, sözlerimi burada sonlandırırken bu değerli etkinlikte emeği geçen herkese, burada hazır bulunan ve çevrim içi olarak bizi takip eden tüm değerli katılımcılarımıza tekrar teşekkürlerimi sunuyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.